Niye geldin?
Sabahları uyanınca yorgun hissediyorum.
Sen de öğlen uyan.
Saat fark etmiyor. Ne zaman uyansam halsizlik oluyor.
Uyanma sen de.
Uyanmadan olur mu hocam ya?
Hiç uyuma öyleyse.
Ben 2 aydır bunu söylemeniz için mi randevu bekliyorum?
Ne söylememi bekliyordun ki?
Bu ne arkadaş ya? En iyisi ben özele gideyim.
Buyur hocam, tahlil sonucu.
Safra kesesinin acil alınması gerekiyor.
Alın hocam.
2 yıl sonra uygun mu senin için?
2 yıla ölürüm ben hocam.
İyi işte, ölürsen randevular azalır en azından.
Ne yapayım, ben de özele gideyim en iyisi.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sabahları uyanınca yorgun hissediyorum.
Oy malamış Şevti. Bana gelsin bana.
O ne lan? Benden çok üzüldü.
Acilen MR'a girmeniz gerekiyor.
MR'a mı?
MR yetmez. Kan tahlili, idrar tahlili hepsini alacağım senden.
İdrarla kan ne alaka hocam?
Siz bizim için değerlisiniz. Röntgen de gerekebilir.
Bu dediklerin ortalama ne kadar tutuyor hocam?
70-80 bin falan.
Bende o kadar yok.
Yok mu? Yürü git lan öyleyse.
Ulan az önce malamış şevidi bana gelsin diyordun.
Paran yoksa niye buraya geldin lan? Kalk yürü git.
Lan ben nereye gideyim ya?
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Neyiniz vardı?
Hoş bulduk hocam. Safra kesesini aldıracaktım da.
Vay malamış Şevtiye, vay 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 vay, bana gelsin bana.
Ne yaptınız?
Safra kesesini aldık da 3 tane damarı tıkalı. Anjiyo yapmamız lazım.
Tamam da ekstreye giriyor. Parası var mı?
Bilmiyorum. Galiba kimi kimsesi yokmuş.
Bırak öyleyse.
Olur mu öyle şey ya? Ameliyatı yapmazsak adam ölür. Ameliyatı yapalım, daha sonra konuşursunuz.
Olmaz öyle.
Ne yapacaksınız?
Arif Bey.
Anne sen mi geldin?
Ne annesi lan? Anju olman gerekiyor yoksa öleceksin.
Acur mu olmam gerekiyor? Ben nasıl acur olayım abi?
Acur değil lan, anju anju.
Acun. Acun mu olacağım?
Ya Rabbi tövbe. Senin paran var mı onu söyle.
Ne kadar lazım?
15'e de stent var, 20'ye de var, 30'a da var, 35'e de var.
Bende o kadar para yok.
Ölmek istemiyorsan para bulman gerekiyor.
Vallahi bende de yok Arif. Hem olsa vermez miyim?
İş mi çıkmaz?
Lan siz bu adamı dikişli narkozlu niye gezdiriyorsunuz?
Özel hastane olduğu için para olmadan ameliyat edemiyoruz. Yastık altına bir bakın. Belki vardır köşede. Damarları tıkalı, ölecek.
Vallahi bir 20 bin var ama özel hastanede apantisini aldıracağım. Kendim için biriktirdim.
Buyurun efendim, niçin gelmiştiniz?
Kredi çekmek için.
Kimlik alabilir miyim? Ne kredisi?
Anju.
Daha dün safra kesesi kredisi çekmiştiniz.
Bu ekstra çıktı. Kendisinin de haberi yoktu.
Maalesef anjiyo kredisi çıkmıyor. İsterseniz prostat kredisi verebiliriz. O kolay çıkıyor.
Prostat kredisiyle damarları açamaz mısınız?
Ya açarım da ancak bir tane açarım. Sen de 3 tane tıkalı.
Buraya niye geldik abi?
Kuyumcuyu soyacağız.
Ya bir yürü git abi ya. Bizim de mi başımızı yakacaksın? Abi sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Başka çarem yok.
Ne yaptınız, bulabildiniz mi parayı?
Hayır, bulamadık. Son bir kupon oynamıştı.
E tutmamış bu. Sen ne yapıyorsun?
Kalp masajı.
Lan bırak, boş ver. Gel, yeni bir müşteri geldi. Gel gel.
Kalbine acil stent takılması gereken hastayla ameliyat masasında fiyat pazarlığı yaptı. Üstelik steril, hiçbir önlem alınmamıştı.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?